Ya Rab, bu uğursuz gecenin yok mu sabahı? Mehmet Akif Ersoy. İçimizdeki beyinsizlerin işledikleri yüzünden bizi helak eder misin Allah'ım? Araf 155. Ya Rab, bu uğursuz gecenin yok mu sabahı? Mahşerde mi biçarelerin yoksa felahı? Nur istiyoruz, sen bize yangın veriyorsun, yandık diyoruz, boğmaya kan gönderiyorsun. Esmezse eğer bir ezeli nefa yakında, Ya Rab, o cehennemle bu tufan arasında, toprak kesilip, kum kesilip alemi İslam, hep fışkıracak yerlerinin altındaki esnam. Bizar edecek korkuyorum Ceddi Hüseyin'i, en sonra salib ormanı görmek haremeyni. 1335 senedir arz-ı Hicaz'ın, ateşli muhidindeki suzişli niyazın. Envac-ı huru aver olurken melekuta, çan sesleri boğsun da gömülsün mü sükuta? Sönsün de ilahi şu yanan meşale-i vahdet, teslis ile çöksün mü bütün aleme zulmet? 300 bu kadar milyonu canlandıran iman, olsun mu 5-10 sersemin ilhadına kurban? Enfas-ı habisiyle 5-10 ruhu leimin, solsun mu o parlak yüzü Kur'an-ı Hakîm'in? İslam ayak altında sürünsün mü nihayet? Ya Rab, bu ne hüsrandır, ilahi bu ne zillet? Mazlumu nedir ezmede, ezdirmede mana? Zalimleri adlin hani öldürmedi hala. Cani geziyor dipdiri, can vermede masum. Suç başkasınındır da niçin başkası mahkum? La yüesele binlerce sual olsa da kurban, insan bu muammalara dehşetle nigahban. Eyvah, 5-10 kafirin imanına kandık. Bir uykuya daldık ki cehennemde uyandık. Madem ki ey adli ilahi yakacaktın, yaksaydın amelunları, tuttun bizi yaktın. Küfrün o sefil elleri ayatını sildi. Binlerce cevami yıkılıp hake serildi. Kalmışsa eğer bir iki mabet, o da mürtet, göğsündeki haç küfrüne fetvayı müeyyed.
Dul kaldı kadınlar, babasız kaldı çocuklar. Bir giryede bin alemin matemi çağlar. En kanlı şenaatle kovulmuş vatanından, milyonla hayatın yüreğinden gidiyor kan. İslam'ı elinden tutacak, kaldıracak yok. Nahak yere feryat ediyorsun, acize hak yok. Yetmez mi mushab olduğumuz bunca devahi? Ağzın kurusun, yok musun adli ilahi?